Kızlar, istediğinizi alın buradan. Ya burada makyaj malzemeleri varmış. Keşke verseydim Meral'e. Son bir hatıra olurdu.
Güle güle kullan canım. Bak ne güzel anneni düşünüp almış oradan.
Ne oldu Cemre?
Hiç.
Söylesene ne oldu?
Etikette Türkçe fiyat yazıyor.
Buradan almış. Ya Almanya'dayken şu kız aklının ucuna bile gelmemiş ya. Belli ki işi düştü ya, etekleri tutuştu. Eminim bunu da buraya gelirken ilk mağazadan almıştı. Ya üzülme kardeşim. Sen onun hediyelerine mi muhtaçsın? Boş ver.
Değilim değil mi? Ben onun hediyelerine muhtaç değilim. Ben onun hediyelerine muhtaç değilim. Ya ben niye her seferinde bu kadına kanıyorum ya? Niye? Çünkü ben geri zekalıyım. Çünkü ben aptalım, ondan kanıyorum.
Hepimiz konu aile olunca aptallaşıyoruz.
Ya niye bu kadın bana topla eşyalarını kaçalım demiyor? Niye bana demiyor bunu? Niye ya? Niye ya?
Onu aşıklar birbirine diyor.
Ne diyorsun Cemre? Güldürme, ben üzgünüm ya.
Ne dedim ben ya?
Allah'ım ya.
Kızlar ya.